Efendim, Büyükşehir Belediyesi Kasımpaşa Sosyal Tesislerinde başladığımız programa bu güzel mekanda, bu güzel deniz kenarında ve bu güzel yaz günü gibi havada ki artık yaz günü sayılır değil mi Emine Hanımcığım? Artık Mayıs'a girdik. Girdik mi? Girdik. Bugün ayın 1'i. 1 Mayıs ya bugün. Bugün 1 Mayıs. Bu program kayıt inşallah yayınlandığında 1 Mayıs olmayacak ama bugün 1 Mayıs'ta biz bu programı yapıyoruz. Hava çok güzel. Rabbim hep güzel günlerde yaşatsın ya da nasıl bir gün yaşarsak yaşayalım, güzelliklerini görmeyi nasip etsin inşallah. Allah'ın güzel günü ile güzel kuluna doyum olmazmış derler. Biz de Büyükşehir Belediyesi Kasımpaşa Sosyal Tesislerindeyiz. Büyükşehir Belediyesi Başkanı Kadir Topbaş Beyefendi'ye, Kasımpaşa Sosyal Tesislerinin müdürü, yardımcıları ve personeline bize gösterdikleri sıcak, samimi ilgi, alaka ve kolaylık için teşekkür ediyoruz efendim. 444 1 761 numarayı arayarak Silva pazarlamaya, isminizi yazdırmaya devam ediyorsunuz. Çünkü hem bütçenize ek bir gelir sağlamak, hem psikolojik sıkıntıları büyüterek bir soruna dönüştürmekten kurtulmak, hem yeni bir çevre edinmek, hem daha sosyal olmak, hem kendinizi iyi hissetmek, özgüven kazanmak, kendilik değerinizi, kendilik algınızı güçlendirmek ve üretken bir zihne, üretken bir hayata sahip olmak adına Silva güzel bir muhatap. Ve toplumda örnek olmasını düşündüğüm girişimcilik adına güzel bir örnek. Allah-u Teala hem Silva Pazarlamanın Yönetim Kurulu Başkanı Murat Karabıçak Beyefendi'ye hem de bu anlamda üretken olan diğer kardeşlerimize hayırlı bol rızıklar, kolaylıklar nasip etsin Rabbim. Ve çalışan bir zihin, çalışkan bir toplum olmayı Rabbim nasip etsin diyelim ve hemen kaldığımız yerden programımıza devam edelim. İnşallah efendim. Ayfer Hanımefendi'yi dinliyorduk ve işte ultrasonda, ileri düzeydeki ultrasonda işte şöyle şöyle bir sıkıntı var, çocuğunuzun alınması gerekiyor, engelli bir çocuk doğurma riskiniz var diyerek kürtaj yapılıyor, yaptırmayanlar ciddi eziyet çekiyor demiştik. Ve değerli Ayfer Çiftçi hanımefendinin de otistik bir çocuğu vardı ve onunla çok güzel bir iletişim kurmuştu. Ve demişti ki ben o çocuğumla anneliğimi anladım.
Evet, evet.
Doğru mu cümleyi kurdum?
Yani ben şöyle diyorum, ben Anadolu tabirini çok daha seviyorum.
Size aktarayım.
Analık, analığım, anneliğim analığa dönüştü diyeyim. Ben Anadolu analığını çok beğendiğim için böyle kullanıyorum. Tabii ki genel itibariyle anneliği onda anladım.
Çayınız.
Çünkü siz böyle engelleri olan bir çocukla daha fazla ilgilenmek ihtiyacı duyuyorsunuz. Onun için çok daha fazla heyecanlanıyorsunuz. Evet, başta çok üzülüyorsunuz, çok yıkılıyorsunuz ama bunun sizin için de, sizinle beraber başlayan bir süreç olduğunu, çocuğunuzu ileriye iyi taşımanın, güzel götürmenin, onu güzel yerlerde görmenin size verdiği heyecan alıp başını götürüyor zaten. Sizi gerçekten Motive ediyor bu anlamda. Ben çocuğumla ilgilenirken tabii ki tek başıma değildim. Örneklerimizle bunu açıklamış olayım. Çocukla ilgilenirken anne tek başına zaten bırakılmamalı. Sağlıklı bir çocukta da öyle, siz takdir edersiniz ki. Sağlıklı gelişemeyen bir çocukla da öyle. Eşim başta, daha sonra aile
Beyefendi kardeşimi tebrik ediyorum.
yakınlarımın şeyiyle, desteğiyle, çocuklarımın bizzat desteğiyle götürdüm ki ben bunlardan bir tanesi, bu örneklerden bir tanesiyim. Böyle örnekler gerçekten etrafımızda oldukça fazla.
Çok şükür.
Çocuklarında sosyal gelişimi becermiş insanların dönüp ailelerine baktığınızda bu olayın bir ekip işi olduğunu anlıyorsunuz. Zaten sadece anne işi değil bu.
Çok güzel. Çocuklarınızı da tebrik ediyorum bu arada.
Eksik olmayın. İnsan bunu başına geldikten sonra kuşanmak zorunda hissediyor zaten. Bunu alıp bir yere bırakamıyorsunuz, kimseye emanet edemiyorsunuz. O haline zaten terk edemezsiniz. Annesiniz çünkü. Dolayısıyla da aile fertlerinin kucaklamasıyla çocuklarınızın ilerlemesi için sosyal ortamları oluşturuyorsunuz. Sürekli siz de gelişiyorsunuz, onun gelişmesine katkı sağlamak zorunda kalıyorsunuz. Bu bir süreç aslında. İçine aldı mı sizi? Sizi de çocuğunuzu da alıp gidiyor. Ben öyle tarif ediyorum.
Efendim, sizin çocuğunuzu hangi durumda siz yakaladınız? Şu anda ne durumda?
Ha, evet, orada evet, ben bizdeki olay atipik otizm. Otizmin biraz yelpazesinin biraz dışında aslında otizm çocuk ama bizdeki belirtiler çok daha hafifti. 3,5 yaşlarında biz ancak fark edebildik. Ben özellikle çocuğumdan dolayı bu tip çocuklara çok daha fazla eğilmek gereği duyuyorum. Çünkü bu tip çocukların belirtileri az olduğu için gözden kaçabiliyorlar. Halbuki şanslı bir grup, bu grupta çok erken yaşlarda fark edildiği zaman ilerleme şansları çok yüksek. Hatta neredeyse yaşıtlarını yakalama şansları var. Çok az, bir ufak tefek sorunla yaşıtlarını yakalar duruma gelebiliyor bu çocuklar. İşte biz 3,5 yaşlarında çocuğumuzda konuşmasının yaşıtlarıyla paralel olmadığını fark ettik.
O zamana kadar ne kadar konuşuyordu?
O zamana kadar ben parka gideceğim, ben ayakkabılarımı giyeceğim gibi iki kelimeden oluşan, yemek yemeyeceğim, yiyeceğim gibi oluşan cümleler kuruyordu. Fakat şöyle de bir durum var aslında, seyircilerimizi bu konuda bilgilendirmek gerekiyor. Çocuklar normal bir gelişim gösterebiliyorlar. 2, 2,5 hatta 3 yaşına kadar. Konuşmaları da çok sağlıklı gelişebiliyor. Fakat çocukta eğer otizm gelişecekse, bu olay gerçekleşecekse bir durgunluk dönemi yaşıyor o çocuklar. Çocuklar birdenbire,
Bu araya 3 yaşından sonra mı yaşadı sizinki, 3 yaşına kadar mı?
evet 3 yaşından sonra. 3 yaşına kadar oldukça sağlıklıydı. Bize göre oldukça iletişim becerileri güçlüydü. Fakat 3 yaşında bir durgunluk dönemi yaşadı. Biz o durgunluk dönemini kaçırdık.
He.
O dönemde fark edemedik. Daha sonra dönem belirtilerini vermeye başlayınca, otistik belirtiler vermeye başlayınca biz ayağa kalktık, harekete geçtik.
Ne kadar emdi?
Orada ben de ekleyeyim size. Aslında şanslı bir çocuk dediğimin sebebi oydu. 2 yaşına kadar emdirdim.
Süper. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum çok şükür.
Bu konuda ben Eğitimcilerden çok etkilenmişimdir. Çocuğun 2 yaşına kadar, hatta neredeyse 2 yaşına biraz geçer bir seviyede emzirilmesi gerektiğinde ben de inanarak emzirmişimdir.
Evet. Evet, çok önemli.
Fiziksel sağlığı en güçlü çocuğum odur.
Evet.
Çok sağlıklı.
Diğerleri o kadar emmediği için mi sizce?
Diğerleri olabilir bazı bir takım.
Tek başına o belki
Evet, evet.
gerekçe sayılmaz ama şunu biliyoruz ki böbreklerin, karaciğerin, kalbin, akciğerin, beynin
Evet.
Evet.
daha gelişimi ve sağlıklısı için bir defa anne sütünde taurin diye bir madde var.
Gelişiminde.
Dünyada bunun başka bir karşılığı yok. Daha doğrusu bunu karşılayan bir başka madde yok.
Evet.
Evet.
Anne sütünde var ve 2 yıl beyin gelişimi için çok önemli bir zaman dilimi ve taurin anne sütünde var sadece.
Evet.
Ve çocuk bunu alıyor. Ve bunu alması da fayda olarak zaten başlı başına yetiyor. Ve artı anneyle duygusal bağı kucağında olması, anneyle emerek fiziksel bağını sürdürmesi, annenin emme esnasında çocuğuyla kurduğu iletişim, o birlikteki şirinlikleri, iletişimi muhteşem güzel bir şey. Hiçbir gerekçeyle annelerin bu şansı kaçırmamalarını ben buradan ısrarla hatırlatıyorum ve tavsiye ediyorum. Dolayısıyla bu başlı başına sağlık açısından da ciddi bir olumlu zemin oluşturuyor.
Artı bir. Artı bir durum. Evet.
Bilhassa böbrekler açısından çok olumlu zemin oluşturuyor.
Kesinlikle haklısınız. Ben Ayfer Hanım'ın söylediği birkaç şeye ekleme yapmak istiyorum. Özellikle bu annelerin yalnız bırakılması olayı çocuklarının eğitiminde.
Hı hı.
Hep şu örneği veriyoruz. Bir çocuğun okula gittiği zaman başarısını kim paylaşıyor? Bütün aile paylaşıyor, değil mi?
Evet.
Anne de o başarıdan kendisine pay alıyor, baba da, diğer kardeşler de. Çocukla kim ilgileniyorsa o ailede herkes paylaşıyor. Bu bildiğimiz bir şey. Peki çocuktaki gerilikleri kim paylaşacak? Gelişimsel problemleri kim paylaşacak? O çocuğu dünyaya anne getirdi diye sadece annenin üzerine kalıyor bu görev. Evet, babalarımız dışarıda çalışmak zorundalar, işte evin maddi imkanlarını oluşturmak zorundalar. Ya da diğer kardeşler kendilerince ya da o evde kalan anneanne, babaanne, dede kimler varsa herkes kendince bazı sorumluluklar alıyor ve yaşamını devam ettiriyor. Ama ortada bir problem var. Bu problemi kim üstlenecek? Hep anneler yalnız kalıyor. Ben en azından kendi ilgilendiğim çocuklarda ve ailelerde gördüğüm bir şey bu. Ben hep şey söylüyorum. Bir ailede baba mutluysa anne de mutlu oluyor. Anne mutluysa hali hazırda çocuk da mutlu oluyor. Böyle bir zincir varsa ortada, o zincirdeki tüm halkaların sağlam olması gerekiyor.
Kesinlikle. Bir kayınpederin oğluna verdiği bir mesajı duymuştum. Demiş ki daha doğrusu ben duymadım.
Oğlum demişti, akıllı erkekler hanımlarına değer verir ve onların mutlu olmalarını sağlar. Hanımın mutlu oldukça çocuklarına daha iyi bakar, sana daha iyi bakar, kendisi daha az hasta olur, daha üretken olur.
Evet.
Senin hem hani teknik olarak baksan bile hanımına değer vermen mantıklı ama bir insan olarak zaten hanımın değeri hak ediyor. O açıdan ne yap yap hanımını memnun et.
Çok doğru bir tespit. Evet.
Ne yap yap hanımını mutlu et. Hanımın mutluysa ailen dengededir. Hanımın mutlu değilse ailen tepe taklak gelir.
Evet.
Ona göre buna göre hareket et diye.
Ben Emine Hanım'ın sözü bittiyse bir şey daha ekleyeceğim.
Çok, çok doğru bir tespit.
Anneleri yalnız bırakmak konusunda sadece babalar kabahatli değil.
Evet.
Annelerin sadece babalar değil, eşleri veya yakınları.
Çevredeki
Annesi vardır, kayınvalidesi vardır, kız kardeşleri vardır. Bu anlamda annelerin bütün bir aile tarafından kuşatılması gerekiyor. Peygamberimizin bir hadisi var biliyorsunuz. İşte gidin tek kolu olan kadını bulun da yardım edin diyor Hazreti Ayşe'ye ve Hazreti Hatice, Fatma'ya. Kimmiş o ya Resulallah dediklerinde gidin bebeği olan kadını bulun da yardım edin. Kaldı ki bizim sağlık sorunları olan çocukların herhalde annelerinin iki kolu da yok.
Bu hadisi şerifi duymamıştım. Öncelikle teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Tek kucağında çocuk var ve tek eliyle
değil mi?
Evet,
Tek eliyle iş
iş yapıyor.
evet.
yapıyor.
Ben çocuk kucağımda soğan doğradığımı, çocuk kucağımda çay servisi yaptığımı, çocuk kucağımda yemek karıştırdığımı, ütü yaptığımı, namaz kıldığımı.
Ne kadar mantıklı. Hatta sınava çalıştığınızı da biliyorum ben.
Kesinlikle sınava çalışmış.
Çocuğunuzu ayağınızda sallayıp bir yandan da açık öğretim sınavlarına çalıştığınızı biliyorum, değil mi?
Evet. <laughs> Kesinlikle doğru. Kesinlikle doğru.
İşte şöyle bir şey var.
Çok şükür.
Anneler bu konuda bütün bir aile tarafından desteklenmeli. Ben artık şunu da ekliyorum üzerine. Eğer anneler bu desteği görmüyorsa lütfen davet etmeliler. Kendileri o desteği oluşturmalılar. Etraflarını buna biraz mecbur hissettirmeliler. Şimdi bazı annelerimiz de var, küsüyorlar, kendi kabuklarına çekiliyorlar ve kaderlerini de çekiyorlar çocuklarıyla beraber. Halbuki biraz kayınvalidesini çağırsa, biraz eşini dostunu çağırsa, biraz arkadaşlarını hatta bu konuda harekete geçirse bir şey, benim şu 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 konularda ihtiyacım var.
Ne diyebilir mesela?
Mesela ben yarın işte hastaneye gideceğim. Sen oğlumla 2 saat durur musun? Gel benim evimde durur musun?
Güzel.
Onunla şunu şunu yapabilirsin. Tuvalete şöyle götürebilirsin. İşte şunu ağladığında böyle yapabilirsin. Böylece çocuğunu tanıştıracak, tanımasını ve ona yardımcı olmasını kolaylaştıracak ve ondan bir yardım görecek. Karşıdaki de zaten sevdiği biri olacağı için aksi takdirde düşünülemez. Öğrenecek ve bir daha sefere de yardım istediğinde zorlanmayacak. Yani bu öğretmek zorundayız Salih ablacığım.
Evet. Peki burada aklıma gelen bir şey sorayım. İkinize de sormuş olayım bunu. Bu anlamda Otistik çocuklara destek veren bir kurum var mı? Devletin herhangi bir kademesi var mı? Özel bir takım vakıflar var. Ya da dernekler var mı bilmiyorum.
Hı hı.
Vakıf duydum ama vakıflar var mı?
Evet.
Bu anlamda yardım talep edilebilecek makam, mevki adına bir kurumdan yardım aldınız mı veya haberdar mısınız?
Otizm üzerine kurulmuş dernek ve vakıflar var. Hatta Türkiye'de Otizm Platformu denilen bir oluşum var. Birçok otizm derneği vakfı bu platforma üye. Bunlar daha çok otizmi ülkemizde bilinir hale getirmek ve ailelerin hukuki haklarına sahip olması için yardımcı olan bir kuruluş. Ama hani yardım anlamında söylediğiniz şey maddi ve manevi anlamda bir destek mi? Şöyle diyebiliriz, devletimiz bu tür çocukları olanlara yine çocuğun otizminden ya da işte gelişimsel geriliğinin tanısı neyse ondan etkilenen çocukların ailelerine destek sağlıyor. Bazı çocukların velilerine, ailelerine maaş veriyor.
Bu güzel bir şey.
Bakım ücreti.
Bakım ücreti veriyor.
Çok güzel.
Daha çok annelerin hani zorlandığı noktalarda destek olsun diye. Ama dediğim gibi bunda o otizmden ya da o rahatsızlıktan etkilenme düzeyi önemli. Bunun için işte hastane raporu gerekiyor. Bununla ilgilenen sosyal yardım kuruluşunun işte eve geliyor, aileyle röportaj yapıyor. Bir sürü prosedürleri var bunun. Maaş veriyor devletimiz. Onun dışında da bir eğitim desteği sağlıyor. Çocuklar ya kaynaştırma eğitimi alabiliyorlar ilk öğretimlerden ya da Otistik Çocuklar Eğitim Merkezi'nden. Bunun dışında da ayda 8, 10 ve 12 saat olmak üzere ücretsiz eğitim hakkı var çocukların.
Çok güzel, çok güzel.
Özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinden çocuklar eğitim alabiliyorlar.
Çok güzel.
Ama şimdi yeni yeni üretilen projeler var birçok dernek ve vakıfın uğraştığı. Bu projelerden bir tanesi de çocukların rahatça bırakılabileceği, anne babanın çocukları bıraktığı zaman gözünün arkasında kalmayacağı şekilde gündüz bakım evleri
Evet.
Çok güzel.
açılmaya çalışılıyor. Şu anda bakanlık bu konuda çalışma yapıyor. Benim en son takip ettiğim gelişmelerden bir tanesi bu. İnşallah açılırsa şöyle bir durum olur. Hani az önce söylediniz ya, sadece işte babanın, dedenin, ninenin değil, o aileyle etkileşimde olan herkesin yardımcı olması gerekiyor. Halalar, dayılar, teyzeler ve belki komşular. Çünkü herkes bir kenara çekilirse bu çocuğa kim sahip çıkacak ya da bu çocuk toplumda nasıl fark edilecek, nasıl topluma kazandırılacak?
Biz mesela kurumumuzda bir sürü eğitim düzenliyoruz. Neden? O eğitimler anne babaların bu problemle baş etmelerini kolaylaştıracak, çocuklarıyla daha iyi ilişki kurabilecekleri, çocuğun problemini daha aza indirgeyebilecekleri eğitimler bunlar. Aile eğitimleri, paylaşım grupları, sinema günleri, daha bir sürü şey sayabiliriz. Ama annelerimiz gelemiyor bu çalışmalara. Neden? Çünkü çocuğun gelmemesi gerekiyor ki annenin rahatça o eğitimi alabilmesi lazım. Fakat çocuğu bırakacak yer yok.
Evet, böyle bir acil ihtiyaç var.
Çünkü kesinlikle akrabalara bırakamıyor. Çünkü o akraba çocukla daha önce iletişim kurmadığı için o çocukla baş başa kaldığında ne yapacağını bilmiyor. Şimdiye kadar da almadı ya, şimdiden sonra da alamıyor. Başkasına da bırakamıyor. Bu gündüz bakım evlerinin bir an önce açılması lazım ki anneler rahatça bırakabilsinler ve çocuklarının dışındaki vakitleri de kendileri için harcayabilsinler.
Evet.
Böyle bir aciliyet söz konusu.
İnşallah. Ayfer'cim, sorumun ikinci kısmının cevabını ben sizden istirham ediyorum. Şu anda kızınız kaç yaşında ve hangi aşamaya geldi? Sizin emeklerinizin, sizin gayretlerinizin sonucunda daha erken biz o durgunlaşma dönemini kaçırdık dediniz.
Şu anda
Belki kaçırmamış olsaydınız şimdi daha iyi bir noktada olabilirdi ama buna rağmen ben sizin çabanızı çok yakından bildiğim için ve çocukta da olağanüstü güzel gelişmeler olduğunu da bildiğim için gerçekten takdir ediyorum.
Çok daha iyi bir noktada.
Allah razı olsun. Ne durumda şu anda?
Teşekkür ederim. Şimdi ben başta şunu belirteyim.
Kaç yaşında?
Yani bizdeki gelişmenin bu kadar güzel olmasının sebebi de potansiyel olarak çocuğumdaki bir takım artılar. Onu söyleyeyim. Biz bunun üzerine bir şeyler koyduk. Bizim işte eğitimlerimizin, işte yaptığımız bazı çalışmaların işte sürekli üzerine duruşumuz onun üzerine kondu ve bu düzeye geldi. Yoksa çocuğumuz bundan daha ağır bir otizm durumunda olsaydı eminim ki biz şu anda bu seviyede olamayacaktık. O büyük bir gerçek.
Doğru.
Atipik,
Hem seviye olarak çok ileri düzeyde değildi, hem sizin ilginiz çok yoğun ve bilinçliydi.
ama şunu da söyleyeyim. Atipik otizm tanısında benim çocuğum. Bu tanıda olduğu halde biz eğer bu mesaiyi harcamasaydık şu anda içine kapanmış ağır bir otizmli de olurdu.
İşte ben de ona vurgu yapıyorum.
Erken eğitim, özel eğitim ve yoğun eğitim olması gerek.
Evet. Evet. Yoğun eğitim ve çok yoğun sosyal ortamlar, işte kardeş ortamı kalabalık. İşte bu eğitimlerin verdiği özgüvenle biz de çocuklarımızı hiçbir yerden esirgemedik. Arkadaş ortamlarımıza, toplantılarımıza, merasimlerimize götürdük.
Kesinlikle ben bize getirdiğinizi hatırlıyorum.
Aile çevremiz aynı şekilde kabul etme konusunda hiçbir sorun yaşamadılar zaten.
Çok şükür.
Benzer tabloları biz görmek istiyoruz. Diğer velilerde benzer tabloların yaşanmasını istiyoruz ki çocuklarımız sağlıklı bir ortama kavuşsunlar. Hatta ve hatta ben bunu söylemek istiyorum.
Çocuklarımız değil, toplum sağlıklı bir hale gelsin. Çünkü toplumumuz o çocukların farkında olmalı. O farkındalıklardan çeşitli kazanımlar elde etmeliler.
Kesinlikle. Şu anda kızınız hangi düzeyde?
Şu anda evet, şu anda 9 yaşında, 9 yaşında ve 2.
Kaç yaşında ve hangi? Kaç yaş? 9.
sınıfa gidiyor.
Süper.
Ben onu özellikle bir sene geç gönderdim ilkokula. Çünkü ilkokula başlayacağı sene bana gelişim düzeyi okula hazır gelmedi. Yeterli gelmedi. Bunu kendi başımıza karar verdik biz. Ana sınıf öğretmenleri, diğer arkadaşlarımız karşı çıktılar ama biz Emine Hanım'la beraber, eşimle beraber karar verdik. Bir sene geç gönderdik. Şimdi o kararımda çok iyi ettiğimi, çok isabetli davrandığımı söyleyebilirim. Çünkü biraz daha olgunlaştı, zihinsel gelişimi biraz daha arttı. Okula hazır hale geldi. Okula gelmeden önce de, okula başlamadan önce de biz bir işte okulun akademik durumuna yaklaştırmaya çalıştık. İşte okuma yazmaya bir giriş yaptık. İşte sosyal problemlerini azaltmaya çalıştık. Zaten öz bakım becerileri yeterli bir çocuktu.
Yani kendi ihtiyacı olan bakımı.
Kendisi giyinebiliyor, yemek yiyebiliyor, tuvaletine gidebiliyor. O sorunları yaşamadı. Tanısından dolayı o sorunları yaşamadı. Potansiyel kapasitesinden dolayı yaşamadı. Dolayısıyla onun bir yerden bir yere getirilmesi, bu aşamaya getirilmesi benim için, evet benim için güzel bir başarı ama çok büyük, olağanüstü bir şey değil. Aksine daha ağır çocukların o düzeye getirilmesi olağanüstü bir şey. İşte o çocuklar için biz okullarda kaynaştırma eğitimi konusunda çocuklarımızın bu seviyeyi yakalaması konusunda çaba sarf ediyoruz. Bu çocukların en başta okul öğretmenleri tarafından kabul edilmeleri gerekiyor. Çünkü artık bu çocukların gidebileceği başka okullar yok. Çocuklarımızın OÇEM'leri var, evet, ama yeterli sayıda değiller. Onlar için sıra bekliyor durumundalar. Ben çocuğumu 11 yaşında mı ilkokula göndereceğim, değil mi? Çocuğuma Rehberlik Araştırma Merkezi kaynaştırma eğitimi, yani sağlıklı gelişen çocuklarla aynı okulda okuyabilir, sınıfta eğitim alabilir raporu verdikten sonra ben yasal hakkımı kullanıp okula götürüyorum. Çocuğum onu hazır raporunu aldıktan sonra öğretmen görüp şöyle bir suratını ekşittiğinde, arkasından da o çocuğu sınıfta ya yok kabul ettiğinde veya da sınıfta o çocuğun istemediğini her haliyle belli ettiğinde ne oluyor? Çocuk arkadaşları tarafından da istenmiyor. Arkasından çocuklar anne babalarını iletiyorlar. Çocuk sınıfta büyük bir problem haline geliyor. Veliler hatta o düzeye gelebiliyor ki biz böyle bir çocuğu sınıfta istemiyoruz. Bu çocuk eğitime engel. Dolayısıyla bu çocuk alsın ailesi götürsün kendi özel engelli çocukların arasına katsın diyebiliyorlar.
Hep böyle bir yalıtma olayı, uzaklaştırma olayı var.
İşte evet, uzaklaştırma olayı, ötekileştirme olayı var.
Ötekileştirmeye çalışıyorlar çocukları maalesef.
İşte biz bu çocukların önünü açmak için hakikaten öğretmenlere çok büyük bir görev düştüğünü buradan vurgulamak istiyorum. Bizzat yine o anlamda şanslı bir aileyiz. Böyle şanslı aileler yok değil ama çok kötü örnekler yaşayan aileler var. Öğretmenimiz ne yaptı? Hiç benim kızımda sanki otizm teşhisi yokmuş gibi Yine aynı diğer çocuklara gösterdiği kadar sevgi gösterdi, gösterdiği kadar ilgi gösterdi. O arada ben onu çok destekledim. Bir sorun olduğu zaman yanında olduğumuz her gün belirttim. Siz dedim sosyal olarak kabul edilmesini sağlayın çocuğumun sınıfta. Ben akademik gelişimini üstleniyorum dedim.
Siz çocuğunuza sahip çıktınız.
Evet.
Öğretmen diyelim ki yeteri kadar mesela çocuğu olmayanlar yeteri kadar bu duyguyu hissedemeyebiliyor. Bazı çocuğu olmayanlar bazı annelerden daha duyarlı olabildiği gibi bazen bunun tam tersi de olabiliyor.
Evet.
Diyelim ki dışlandı, insanız nitekim ki oluyor yani.
Tabii ki, tabii ki.
Diyelim ki sınıfta ayrıştırıldı. O zaman anne baba bilinçli olup da öğretmenle görüşüp bunun çocuğa verdiği zararı öğretmenle konuşarak incitmeden, kırmadan, savaşmadan tabiri caizse
Hı hı. Kesinlikle.
Evet.
uygun bir dille ifade ettiklerinde öğretmenle iyi bir iletişime geçtiklerinde öğretmenin tavrı da değişebilir. Sizin çocuğunuzu ne kadar benimsediğiniz, ne kadar önemsediğiniz, onun üzerine ne kadar dikkatle eğildiğiniz bazen normal okullarda bile fark ediliyor. Hani illa kaynaştırma öğrencisi olması gerekmiyor.
Değil mi? Hı. Hı hı.
Git de okulda öğretmen seni adam etsin diyor anne baba. Yani öğretmen okulda seni dövsün diyor. Efendim aslında çocuklarımızın bir otizm ya da özel bakıma ihtiyaç hisseden çocuk olmasının dışında normal öğrenciler için de böyle. Anne baba sanki çocuklarının öğretmenin eliyle terbiye edileceğini, öğretmenin onları sıkı bir disipline tabi tutacağı, hatta annenin babanın görevini üstleneceği gibi bir beklenti içerisinde yaşanan çocuk mağduriyetlerini de demek ki hak etmişsin diyerek çocuğun sesini, bazen feryadını kulak arkası edebiliyor.
Evet.
O zaman anne tarafından dışlanmış ve anne baba tarafından dışlanmış anlaşılmamış oluyor.
Maalesef.
Öğretmen tarafından tepkiyle karşılanmış anlaşılmamış oluyor ve çocuk ister istemez bir bunalıma giriyor. Yine suçlanan çocuk oluyor. Burada çocuğumuzun yanında olmalıyız. Çocuğumuzun yanında olmak demek onun yanlışlarını kabullenmek demek değildir. Ama bunun bir çocuk olduğunu, yeri geldiği zaman hatalarının da olabileceğini ama güzel bir paylaşımla bunların öğrenilip onların en iyi düzeyde rehabilite edilmesi ve giderilmesi konusunda öğretmenle işbirliği içinde olunması gerektiği konusunda aileler mutlaka bilinçli olmalı, mutlaka çocuğunun yanında olmalı, mutlaka çocuğunun eksiğini görmeye de açık olmalı. Çünkü görmeye ve kabul etmeye elbette.
Görmeye ve kabul etmeye. Onunla yaşamaya. Hı hı.
Ve gerçekten otizmli çocuklar çok emek istiyor ama ortaya şaheserler çıkıyor. İnanarak bilinçli bir şekilde emek verildiğinde inşallah böyle otizmli olup da toplumda öne çıkmış örnekler var mı? Onları da birazdan sizden inşallah istirham edeceğim. Efendim ikinci bölüm için de ara verme zamanımız geldi. Kasımpaşa Büyükşehir Belediyesi Kasımpaşa Sosyal Tesislerindeki bu güzel mekanda birazdan kısa bir aradan sonra tekrar birlikte olmak üzere efendim.